Ömer kitap okumak istiyor. Ne okuyoruz Ömer? Tavşancık ve Gece Macerası.
Açım.
Aç bakalım, tamam. Aa, çok gittin, çok fazla gittin Ömer.
Ne?
Tavşan burada ta dışarı çıkmış bile. Biz ilk baştan başlayacağız. Burada Tavşancık ve Gece Macerası.
Bu da, bu ne?
O kurbağa.
Su.
Burası da su. Evet, şimdi ormanın derinliklerinde minicik bir oyukta tavşancık akşam yemeğini yiyormuş Ömer.
Ayı. Ayı. Ayı.
Yok, ayı değil babacığım.
Ne?
Ayı kapısı değil bak. Burada tavşanlar var içeride, baksana.
Ne?
İki tane tavşan var.
Mama.
Gördün mü?
Mama.
Evet, mammam yiyorlar. Ormanın derinlikler, derinliklerinde yaşıyorlarmış babacığım, konuşamadım. Tavşancık akşam yemeğini yiyormuş. Yatma vakti neredeyse gelmiş Ömer. Yat, yatma vakti gelmiş Ömer. Ama demiş ki tavşancık. Ne demiş? Söylemiştim ben sana. Anneciğim demiş. Ormandaki bütün hayvanlar hava kararınca uyur mu demiş. Uyur mu Ömer?
Uyu.
Uyumaz. Tabii ki de uyumaz. Tavşancık hayır demiş. Yani tavşancığın annesi hayır demiş. Uyumaz demiş. Bazıları gün boyu uyur, bazıları gece uyunca demiş. Gece olunca ayaklanır demiş. Niye konuşamıyorum Ömer ben bugün ya? Tavşancık gece boyu uyanık kalmanın çok heyecan verici bir şey olduğunu düşünmüş.
Ta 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 ta.
Tahta, evet. Gel yanıma gel, sen göremezsin oradan. Bak. Tavşancık gece boyu uyanık kalmanın çok heyecan verici bir şey olduğunu düşünmüş Ömer.
Bak.
Gece dışarı çıkmak
Bak. Bak.
istiyormuş.
Otur. Otur.
Otur, otur hadi. Kamyon sen de bak bize. Kamyon sen dur burada bize bak. Gece dışarı çıkan hayvanları görebilir miyim demiş annesine. Lütfen anneciğim, görmek istiyorum. Gece tavşanı olmak istiyorum ben. Lütfen, lütfen demiş Ömer. Ya.
Burada.
Annesinin şişleri tıkır tıkır birbirine çarpıyormuş.
Burada.
Annesi örgü örüyormuş.
Bu ne?
Tamam demiş annesi de. Örgünü bir kenara, örgüyü bir kenara bırakmış.
Ne? Bu ne? Bu.
O oyuncak.
Bu.
Annesi örgüyü bir kenara bırakmış babacığım.
Bu ne?
O halde gece hayvanlarını görmek için beraber bir yürüyüşe çıkalım demiş.
Bu ne? Bu.
Bir yürüyüşe çıkmışlar Ömer.
Tavşan ve annesi yürüyüşe çıkıyorlarmış. Tavşancık gece macerasına koyulmak için sabırsızlanıyormuş. Hevesle oyuktan dışarı zıplamış. Dışarıda gökyüzü turuncu ve pembe renklere boyanmış. Ne kadar da güzel demiş tavşancık. Yanımdan uzaklaşma demiş annesi. Ne demiş Ömer? Uzaklaşma demiş. Ve ön kapıyı kapatmışlar. Birbirimizden ayrılmayacağız tamam mı demiş. Tamam mı Ömer? Sen de dışarı çıktığında annenden babandan ayrılmayacaksın tamam mı babacığım? Tavşancık bir süre annesinin yanında zıp zıp ileri geri zıplıyormuş.
A.
Ama bir bakmış gözüne tuhaf bir şey takılmış. Neymiş bu Ömer? Neymiş? Aa, kamyon gitti. Getir kamyon, kamyon da dinlesin.
Uçun.
Tavşanın gözüne bir şey takılmış Ömer.
Ne?
Tavşan bir süre annesi, annesinin yanında zıp zıp ilerlemiş. Sonra gözüne bir şey takılmış. Ve gördüğü şeye yakından bakmak için hoppala koşup hemen annesinin yanından uzaklaşmış. Ya bak burada kirpi var. Hemen kor, kirpiye doğru uzaklaşıvermiş babacığım. Ay şu kirpinin güzelliğine bak Ömer.
Burada, burada.
Orada evet bu annesi bak.
Acı, acı.
Ya acımıyor. Şaşırmış annesi. Oğlum tavşancık neredesin demiş. Orada çiçeklerin arasında tuhaf mı tuhaf bir diken topu yatıyormuş Ömer.
Acı, acı.
Tavşancık çömelmiş ve dikenli şeye koklamış. Diken topu birden açılıvermiş. Ortaya minik bir yüz ve dört tane paticik çıkmış. Merhaba ben kirpi diye ciyaklamış yaratık. Kirpi yerde yuvarlanmaya başlamış. Tavşan durur mu? O da kirpiyle katılmış. Ne oldu?
Burada.
Geri gittin sen. Burada evden çıktılar. Burada evden çıktılar. Gece macerasına katıldılar. Burada evlerin önündeler. Burada da kirpi gördü. Ondan sonra kirpiyle konuşuyor bak burada. Kirpiyle tanışıyor, konuşuyor. Oo bu çok eğlenceli demiş. Hani yuvarlanıyorlardı ya. Bu çok eğlenceli demiş.
Vivo.
Ama üstüne yuvarlanınca kirpinin dikenleri tavşancıkın patisine batmış. Ah acıdı demiş tavşancık. Acıdı demiş.
Ya, ya.
Yağ sürsün değil mi Ömer? Evet. Bir yerleriniz yaralandığında yağ sürebilirsiniz, krem sürebilirsiniz. Annesi tavşancıkın patisini ovalamış. Patisini böyle böyle ovalamış babacığım. Geçti canım demiş. Geçti.
Ben,
Neyse.
ben.
He, sana da bir şey yok babacığım, sana bir şey batmadı. Tavşancığa batmış. Ve el ele ormanın içindeki gece macerasına devam etmişler. Kısa süre sonra küçük bir göletin kıyısına gelmişler.
Adamı.
Arabayı getir. Gel araba, sen de dinle. Gel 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 gel. Gel araba, dinle bakalım. Ve göletin kenarında bir ördek gagasını kanatlarının altına sokmuş uyuyormuş. Bak burada, gördün mü? Ördek uyuyor burada.
Bu da da bu.
Gece tuhaf seslerle doluymuş. Ulumalar, ötüşler, kanat sesleri, çığlıklar ve havlamalar duyuluyormuş. Bu sesler de ne demiş tavşancık. Ondan sonra korkmuş. Bu sesler de ne demiş. Korkmuş. Gece hayvanlarının sesleri demiş annesi. Korkacak bir şey yok demiş Ömer. Oo baykuş. Aniden kocaman karanlık bir gölge tavşancıkın hemen üstünden uçuvermiş. Böyle bak gölgesi uçuvermiş babacığım, görüyor musun? Bak benim elimin de gölgesi var, gör. Uçuvermiş.
Ben.
Ha, senin de gölgen var. <laughs>
Endişe.
Ondan sonra böyle babacığım hugu hugu huk, hugu hugu huk, hugu hugu huk diye ses çıkarıyormuş Ömer. Minik tavşancık kendini çalıların arasına atıvermiş. Anneciğim canavar diye haykırmış. Korkma tavşancık demiş annesi. Bu yalnızca bir baykuş. Sana zarar vermez. Ama tavşancık annesini dinlememiş. Zıp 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 zıplayarak gölgelere boğulmuş. Patikada koşturmuş. Birden siyah beyaz tüylü bir şey oyuktan başını çıkarıvermiş. Aa, o neymiş? Doink demiş. Ay demiş tavşancık da. Ondan sonra suratsız bir porsukmuş bu. Önüne baksana demiş böyle. Tavşancığa kızmış. Tavşancık sızlayan burnunu ovuşturmuş.
Bu bu.
Kulakları aşağı düşmüş, üzülmüş. Bu gece hayvanlar pek arkadaş canlısı görünmüyormuş. Evet, tavşancık üzülmüş. O sırada bir tane yarasa geçivermiş, böyle patır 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 geçivermiş hemen uçarak.
Vereceğim.
Yarasalar onun kulaklarının pofuduk.
Vereceğim.
Sen de mi uçacaksın? <laughs> Pofuduk beyaz kuyruğun etrafında uçmaya başlamış.
Anneciğim.
Tavşancık kahkahalar atarak onları kovalamış. Yarasayı kovalamış babacığım.
Bu yarasalar böyle pofuduk kuyruğun etrafında uçuyorlarmış. Bak burada böyle pofudun etrafında uçuyorlarmış. Tavşancık da onları kovalıyormuş, eğleniyormuş. Tavşancık anneciğim neredesin diye ormana seslenmiş. Bak ormanda yalnız kalmış, görüyor musun? Öyle başı dönmüş ki hangi yoldan geldiğini çıkaramıyormuş. Zıplamaya çalışmış ama sallanmış, sedelenmiş, pat diye düşmüş. Ondan sonra o sırada gözüne ağaçların arasında turuncu bir şey çarpmış. Turuncu canlı bir iki adım atıp ay ışığına doğru çıkmış. Bu büyük kızıl ve gür kuyruklu bir tilkiymiş Ömer. Bak sen demiş, bu minik bir tavşan değil mi diye sırıtmış. Gecenin bu vaktinde tek başına ne yapıyorsun buralarda demiş. Tam o sırada tavşancığın annesi gelmiş. Tek başına değil demiş, ben varım yanında demiş ve bağırmış. Korkuya kapılan tilki koşarak ormana dalmış. Tavşancık ve annesi kaçan tilkinin arkasından bakmışlar. Öyle koşup uzaklaşmalısın. Böyle koşup uzaklaşmamalısın tavşancık demiş annesi tavşanca. Araba <laughs> gel gel araba gel, sen de izle. Sen de dinle. Ondan sonra artık eve gidebilir miyiz demiş annesi. Pardon, tavşancık annesine demiş. Artık eve gidebilir miyiz anneciğim demiş. Yoruldum, yatağımı istiyorum demiş. Annesi ona sımsıkı sarılıp tamam canım yavrum gidelim demiş. Hadi evimize gidelim. Seni bir güzel sarıp sarmayalım da sarıp sarmayayım da mışıl mışıl uyu demiş. Mini minnacık tavşan oyuğun içine yumuşacık yatağına girmiş.
Burada, burada, burada.
Ormanda geldik, ormanda gördüklerini düşünmeye başlamış Ömer. Esneyerek battaniyesini çenesine çekmiş. Ben gündüz tavşanı olmak istiyorum. Çünkü daha iyi demiş.
Adam,
Annesi gülümsemiş.
de, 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 de,
Alnından öpüp tatlı rüyalar benim biricik bebeğim demiş.
de.
Güle güle arkadaşlar. Biz de uyumaya gidiyoruz. Abone olmayı unutmayın.